Ba ona. Baba. Ona. Hayır. A, a.
Tamam tamam, ben oynuyorum. Sen devam et. Sen ne yapıyorsun şimdi? Kule mi?
Ha?
Ne yapıyorsun?
Ev.
Ne yapıyorsun?
Ev.
Ev mi?
Aa, ona baba.
Oynuyorum.
Hadi bu ama. Bu ne ama?
Tamam tamam, sen devam et.
<laughs> Bu ne ama baba? An bir, iki,
Kaç tane var?
üç.
Bir say bakayım.
A, D, D, ananın, bu i,
Bir say say. Bir iki.
D, üç var. Badodon. Kota baba.
Ha?
Kota.
Çok güzel kokuyor. Banyoda ba Barbie'ni de yıkadın mı?
Ha?
Barbie'ni de yıkadın mı?
Ayı.
Niye?
Yine lütfen. Sonra gıgıcam baba.
Ne yapacaksın?
Sonra.